Değerli arkadaşlar, bu dersimizde altıncı sınıf İmam Hatip e, Ortaokulu altıncı sınıf Arapça kitabından altıncı ünitedeki muvasalat, ulaşım konusuyla alakalı bir iki sayfa Arapça çözmeye, kelimelere e, öğrenmeye, anlatmaya çalışacağız inşallah. E, iyi bir ders olması dileklerimle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr. El vahdetu. Vahde ünite demekti. Es-sadisetu. Sadise de altıncı. Altıncı ünite neymiş? El muvasalat. Muvasalat ulaşım demek. Vasale kökünden gelir arkadaşlar. Vasale ulaştı demek. Ulaştı, gitti. Vasale. Bu kökten muvasıl ulaşan şey, muvasalat. ULAŞIM. Ed-dersul evvelu, birinci ders. Neymiş? Vesailun nakil. Nakil, Türkçe'de kullanırız nakil. Nakil araçları, vesail vesileler, vesileler demek. Yani ULAŞIM araçları. Vesailun nak kalıp ifadedir arkadaşlar. ULAŞIM araçları. Ed-dersus thani, ikinci ders. El murur. Murur trafik demek. Trafik. Birincisi ULAŞIM araçları. Ed-dersus thalis, üçüncü ders. Bu da nedir? Fi tarikil utle. Dersin konusu utle tatil demek. Fi tarikil utle. Ut tarik da yol demek. Tatil yolunda. Bunlar konu başlıkları. Temhid hazırlık demek. Hel ta'rifu bilir misin? Veya bayana soracağımız zaman tarifine. Erkek de tarifu, bayan da tarifine. Karşımdaki bir erkek bayan bilir misin? Yani diyor ki erkeğe sorsan hel tarif edeceksin. Bayana sorsan hel tarifine. Neyi? Vesailen nak. ULAŞIM araçlarını biliyor musun? Tanıyor musun? Hel tarifu yine biliyor musun? Tanıyor musun? El işaratil mururiye. Trafik, mururiye trafik dedik. İşaret, işaretler. Trafik işaretlerini biliyor musun? Tanıyor musun? Eyne tusafiru? Erkek de tusafiru, bayan da tusafirine şeklinde. Nereye yolculuk yapacaksın? Gideceksin. Fil utle, tatilde. Tatilde nereye gideceksin? Tatilde nereye yolculuk yapacaksın? Ed-dersul evvel, birinci dersimiz vesailun nakl, ULAŞIM araçları dedik.
İstemi' dinle. Neyi? İlel kelimat, kelimeleri, el atiyeti, aşağıdaki kelimeleri dinle ve ve e'id, tekrar et. Neyi? He kelimelere gidiyor. O kelimeleri tekrar et. Sümme, sonra, teemmel, düşün, teemmül et. Maaniha, bu kelimelerin, hazamiri kelimelerin yerini tutuyor. Anlamlarını düşün. Müstainen bir suver, resimlerden yardım alarak kelimelerin anlamlarını düşün. Hafiletün, otobüs. Hafile. Arapçada otobüs demek için hafile anlamını kullanıyoruz. Hafile, otobüs. Gıtar seri'. Gıtar seri'. Hızlı tren. Seri hızlı demek. Kıtar tren demek. Hızlı tren. Şahine. Şahinetün. Kamyon. Seyyaratün. Araba. Teleferik. Mirvahiyye. Mirvahiyyetün. Mirvahiyye. Arapçada konuşurken arkadaşlar e, kelimelerin son harfinin, en son harfinin harekesini okumamıza gerek yoktur. Yani e, genelde kolaylık olsun diye okunmaz. Hafile, kıtar seri, şahine, seyyara, teleferik, mirvahiye şeklinde. Ama yazılsa e, yazılır arkadaşlar. Son harekeye yazarız ama okumayız. Mirvahiye, helikopter, taira, taira, uçak, balon, balon arkadaşlar. Sefinetün, gemi, sefine, sefine, gemi, garip, garibun, kayık, kayık, mitro, metro, metro istasyonları, metro var ya. Gavvasa, evet, gavvasatun, denizaltı, gavvasa. İhter, seç. Es-sıfate, neyi seç? Sıfatı. Sıfat. Kişinin bir özelliği arkadaşlar. Mesela e, Çalışkan öğrenci. Öğrencinin bir özelliği değil mi? Çalışkan olması. Onun sıfatı oluyor. El münasibe. Uygun sıfatı seç. Niçin? Li esmai vesailen nakli. Li esmai vesailin nak. ULAŞIM ARAÇLARI isimleri için. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. ULAŞIM ARAÇLARI isimleri için uygun bir sıfat seç. Örneğe bakalım. Es-seyyaratu araba demek. El cedidetu. Cedide yeni demek. Bu sıfatta şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sıfatını seçeceğimiz kelime eğer müennesse mutlaka onun sıfatı olacak kelime de müennes olmak zorunda. Eğer müzekker ise mutlaka onun sıfatı da müzekker olmak zorundadır arkadaşlar. Bize burada diyor ki sıfat olan şunu anlatmak istiyor. Sıfat olarak gelecek kelime hangi kelime sıfat olacaksa o kelime müzekkerse sıfat da müzekker olacak. Müennesse sıfat da müennes olacaktır. Cedide yeni. Yani cedidün de yeni demek. Cedidün de yeni demek. Mesela yeni tren demek için kıtarun cedi demek lazım. Kıtar cedi. Yeni tren. Eşşahine kamyon. Nasıl? El kebir mi diyeceğiz? El kebira mı? Bakıyorum sonunda kapalı T var. Müennes, o zaman sıfatı da müennes olacaktır. El kebira. Büyük. Büyük kamyon. Tair. Ve bir de şu da var arkadaşlar. Gelen kelime el takısıyla gelmiş ise sıfat da el takısıyla olacak. Gelen kelime el takısız, lamı tarifsiz geldiyse onun sıfatı da arkadaşlar el takısız olacak. Bakın burada el takılı olduğu için direkt eleriz. İki tane dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar. El takısıyla geldiyse el takıyla gelecek. El takısız geldiyse el takısız, lamı tarifsiz gelecek. Müzekker ise sıfatta müzekker, müennes ise sıfatta müennes olacak. Tairatun, bakın aynı zamanda müennes. Hadisetun modern demek. Yeni, yeni anlamında modern. Son teknoloji. Modern uçak. Bu da kapalı T müennes olarak gelmiştir. Taira hadise. Teleferik eliflamlı gelmiş. Eliflamlı olacak. Yani burada mesela eliflamsız olsaydı tavil şeklinde bunu el, direkt el takısı olduğu için eleyecektik. E, mü-, müzekker arkadaşlar. Kapalı T'si yok. Bunu da eledik. Et tavil olacak. Kıtar tren. El takısız gelmiş. Direkt bu el takısıyla geldiği için eledik. E, müzekker müzekker. Kıtar seri hızlı tren.
İstemi dinle ve a'id tekrar et el hivar diyaloğu el ati aşağıdaki diyaloğu sümme kra'uhu sümme sonra ikra oku. İstemi dinle emir fiil ve a'id tekrar et neyi el hivar diyaloğu el ati aşağıdaki sümme sonra ikra oku. Vesailun naklil hadise modern hadise modern yeni modern ulaşım araçları. Muallim var, Celil var, isim Ayşe var. Evet. Muallim soru ile başlıyor. Şöyle biraz daha büyütelim. Hı. Ne diyor? Hel tarifune biliyor musunuz? El bizim soru edatımız mımi anlamında ya da mısın misin? Biliyor musunuz neyi? Vesailen naklil hadise. Vesailen naklil hadisete. Evet. Modern ulaşım araçlarını, modern ulaşım araçlarını biliyor musunuz? Celil diyor ki naam, evet. Arifu, biliyorum. Evet, biliyorum. Nokta. Vesailun nakli berriye. Berrun kara demek arkadaşlar. Berrun. Kara derken yani toprak anlamında, yeryüzü anlamında kara parçası diyoruz ya. Yoksa renk olarak değil. Ee, berriye de arkadaşlar karaya ait anlamında. Evet. Ee, kara ulaşım araçları. Evet. Kara ulaşım araçları. Vel cevviye hava. Bakın tekrar bir daha şunu dememiş. Vesailun naklil cevviye demesine gerek yok. V ile ne yapmış? Atıf kullanmış. Yani diyor ki ben sana V diyorsam bunu önceki kelimeye bağlayacağım. Berriye yerine cevviye yazdığımı düşün diyor. Vesailun naklil cevviye hava ulaşım araçları. Vesailun naklil bahriye. Bahrun deniz demek. Bahrun. Bahriye denizle alakalı anlamında. Deniz ulaşım araçları. Evet diyor. Kara, hava ve deniz ulaşım araçları. Öğretmen diyor. Mahiye nelerdir?
Vesailun naklil berriye. Kara ulaşım araçları nelerdir? Ayşe diyor ki es-seyyaratu araba, vel hafile otobüs, ve şahine kamyon, vel metro metro, vel kıtar tren. Araba, otobüs, kamyon, metro ve tren. Devam ediyor öğretmen. Mahiye vesailun naklil cevviye. Mahiye nelerdir? Nedir? Vesailun nakli ULAŞIM ARAÇLARI hangisi ama? El cevviye. Ee, hava değil mi? Cevviye hava. Çünkü cevvun hava demek. Cevvun. El cevvu barid. Hava soğuk derken cev kelimesini kullanıyoruz. Evet, havaya ait anlamında hava ULAŞIM ARAÇLARI nelerdir? Ayşe ne diyor? Et-taira uçak, vel mirvahiyye helikopter, vel balon balon. Tabii ki balon ULAŞIM aracı değildir yani. Balon eğlence için binilen şeydir. Kapadokya'daki gibi. El muallim öğretmen diyor ki men kim, rakibe bindi. Kim bindi? El bal balona kim bindi? Ve eyne rakibe ve nerede bindi? Bak e, tamamen e, hiç aklıma gelmişti demek ki buraya koydu arkadaşlar. Ve eyne rakibe nerede bindi? Ayşe diyor ki ene ben rakiptu bindim. Fi Kapadokya, Kapadokya'da bindim. Ya muallimi ey öğretmenim. Ben Kapadokya'da bindim öğretmenim. Öğretmen diyor ki mahiye vesailun naklil bahriye. Bahriye deniz ULAŞIM ARAÇLARI nedir? Nelerdir? Celil diyor ki es-sefine gemi, vel garib kayık kayık, vel gavvasa vel gavvasa denizaltı. Öğretmen devam ediyor. E tufaddilu es-sefere yolculuğu tercih eder misin? Neyle? Bittaira uçakla mı? Yolculuğu, sefer yolculuk demek. Uçakla mı? E burada arkadaşlar soru edatımız. Şuradaki hel ile aynı anlamda. Hel ile aynı anlamda. E genelde tercih yapmak için kullanıldığını söylemiştik. Uçakla mı? Emis sefine. Em yoksa demek. Em yoksa es sefine gemiyle mi tercih edersin? Yani yolculuk yapmayı, yolculuğu uçak ile mi yoksa gemi ile mi tercih edersin?
Evet, Celil ne demiş? Ufaddilu. Ufaddilu. Arkadaşlar bakın buradaki e ile buradaki ötreyil gelen hemze birbirinden çok farklıdır. Buradaki e'nin şu fiille hiçbir bağlantısı yoktur. Soru edatıdır. Anlamı mı, mi, mısın, misin anlamında. Ama buradaki hemze e, kişi e, fiilin bu fiili tercih etme fiilini veya başka bir fiil de olabilir. Kimin yaptığını gösteren kişi zamiridir. Ufaddilu ben anlamında, ben tercih ederim. Bakın buradaki T, e tufaddilu, T sen anlamında. Sen diyor ki yolculuğu uçakla mı yoksa gemiyle mi tercih edersin? Bu T'yi E'ye dönüştürdüğümüz zaman ben tercih ederim oluyor. E'ye değil de N'ye dönüştürürsek nufaddilu olursa nufaddilu biz tercih ederiz olur. N'ye değil de Y'ye dönüştürürse yufaddilu. Yufaddilu o tercih eder. O zaman da hüve zamirine dönüşmüş olur. Bu kişi zamirini gösteren e, fiillerdeki çekimi gösteren e, kişi zamir çekimidir. Buradaki e ise soru edatı anlamındaki e'dir. Ufaddilu tercih ederim. Et-tairata uçağı tercih ederim. Li'enneha, li'enne çünkü demek. Li'enneha çünkü uçak, ha zamiri uçağa dönüyor. Nedir? Seri'atun hızlıdır. Ehsent demiş öğretmeni. Ehsent. Ehsent. Aferin. Peki arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Kısa bir ders olsun. Ee, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.